Sevgili arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün KayseriBeşiktaş karşılaşmasını izleyeceğiz. Tepkiler vereceğiz. Bu maç artık Beşiktaş'ın yavaş yavaş oturacağını düşünüyorum ben. Keza Kayseri iyi bir takım. Umarım hak eden kazanır, iyi olan kazansın diyelim. Hepinize iyi seyirler diyelim. Ardından babamın yorumlarını alalım ve maça geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Bu akşam Beşiktaş Kayserispor deplasmanında galibiyet arıyor. Beşiktaş da aynı Trabzonspor gibi lige istediği gibi başlayamadı. Aslında biz lige istediğimiz gibi başlamıştık. Tek atıp 3 almaya alışmıştık 3 maç ama ondan sonra tökezledik. Beşiktaş bu akşam ne yapar? Çok da tahmin edemiyorum. Yenebilirdi ama Kayserispor'un da çok mücadeleci bir takım var. Dirençli bir takım Kayserispor'da. Deplasmanda Beşiktaş büyük takım, kazanmasını bilir. İzleyeceğiz bakalım birazcık, yani izledikten sonra daha görüşlerimi açıklayabilirim. Yani Beşiktaş da bizim gibi çalkantılı bir dönem geçiriyor. İki takıma da başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz de geldi. Maçımız başladı. Hepinize iyi seyirler.
Dorukhan'ı süratli ve yetenekli bir oyuncu hücum kanatta izliyoruz onu.
Beşiktaş ilk 1,5 dakikada 2 dakikada 2 pozisyon yaptı arkadaşlar. Bu maça Beşiktaş biraz daha atak başladı.
Uğur ilk şans A takımda Beşiktaş'ta.
Biraz daha iyi hazırlanmış.
Aynen öyle.
Orkun'dan pas. Rafa Silva'ya.
Harika bir pas attı Orkun.
Rafa Silva gitti.
Yani
Rafa Silva gidiyor.
Rafa Silva.
Beşiktaş
Top önünde, büyük ihtimal gol ve gol.
Rafa Silva!
Gol.
Topu gol!
Rafa Silva karşı karşıya kaldı.
Beşiktaş Kayseri'de Rafa Silva ile öne geçiyor.
Orkun'dan muhteşem bir ara pas geldi.
15. dakika.
Çok güzel.
yaparsa Arçelik yaparlar.
Topu aldı gitti Rafa Silva. Ceza sahasına girdi.
Evet.
Orkun'un pası da iyiydi.
Gol attı. Skoru 1-0 yaptı.
Rafa Silva da bitiriciliğini kullandı.
Bu sezon ikinci golü.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ın Portekiz yıldızı Rafa Silva.
Ama Kayseri'nin golünü kanadını kırmışlar.
Orkun'un klas pası, devrin pası.
Gökhan'ı aldılar. Bilmem kime sattılar.
Devrim Şahin.
Şu devrimi beğendim ha.
Genç Devrim çalım denedi. Orta yaptı, kaleye doğru geldi.
Ortaya çevirdi devrim. Out.
Dışarıya Orkun kafayı vurdu. Temi Abraham.
Ama Kayseri de pas hatası yapıyor ya.
Yani Doruk'a.
Yerden pas. Rashica'ya gelmeden Kayra. Devrim. Abraham boşta kaldı.
Ha bu devrim var.
Şimdi yerden Abraham'a. Temi Abraham şut dışarıya.
Abraham vurdu soldan.
Abraham.
Oo, az farkla dışarı gitti.
Direğin yanından dışarı gitti.
20. dakika.
Ama yani o topu oradan da dışarı atmak başarı yani.
Beşiktaş yine tehlikeli geldi Kayseri'de.
He.
Diyor.
Kayserispor çıkarken çok top kaptırıyor.
Geldi.
Sağ kanattan gelişen Kayseri atağı var.
Cardoso. Yerden Dorukhan.
Burada Kartal abi vardı iki tane.
Cardoso. Ramazan önünde.
Olsun, tamam oğlum.
Cardozo ortaladı.
Ceza sahasına gönderdi. Savunmadan sekti şimdi. Opoku yerde kaldı.
Aa, taban
Karar devam.
Penaltı değil mi?
Oyun
olabilir bu
Taban
sürüyor.
bence.
olabilir, penaltı.
Rashica topu aldı. Opoku kalkamadı.
Bekle, o pozisyonu bir daha versin.
Nurettin. Kart gelecek.
Taban olabilir. Vallahi ben olsam
Temas yok da tehlikeli hareket yani.
Abdülhamit Karatepe.
temas yok ama taban sonuçta kafasına kadar
Penaltı mı olur ya?
Düdüğünü çaldı Oyun başladı.
kaldırmış. Adamın kafa vurmasını engellemiş. Kararsız kaldık.
Bir ayak koyan Nurettin.
Arkadaşlar, Beşiktaş golü attıktan sonra kontrolü tamamıyla eline aldı diyebiliriz.
Sergen Yalçın plase bıraktı. Oyuncusuna.
Kayseri düzeni oturtamadı ya.
İşte
Sürekli bir pas hatası. Düzen oturtamadı yani.
Sergen Yalçın.
Şu an oyunun kontrolü Beşiktaş'ta.
Sol ayağa.
Ve şu anda da bir atak var.
Devrim. Devrim.
Ceza sahasına girdi Devrim. Yaptı ortayı Karol.
Devrim içeriye çevirdi. Savunma karşıladı.
Maçı geldi ceza sahasına.
Korner kullanıldı.
Savunma karşıladı. Rafa Silva.
Rafa Silva! Rafa Silva!
Silva.
Karam.
Beşiktaş usta ayaklarından işi getiriyor.
Kayseri'de Rafa Show.
Erdem sen dedin iki ay.
Gelişine çok düzgün.
Dedim ki korner kullanıldı ama yani abi bakıyorduk yani.
Yerden top ağlarda 2-0.
Direkt vurdu.
Rafa Silva gol perdesini açmıştı.
Ha?
Bir gol daha attı.
Vay be.
Rafa'dan duble Kayseri'de.
Ay şimdi kulağına değil ki la ben de gireceğini hiç düşünmedim ha.
Kalenin önü çok kalabalık. Rafa Silva gelişine vuruyor.
Vallahi.
Düzgün vuruyor.
Ama çok güzel attı ha.
Çok güzel vurdu ya.
2-0 yapıyor. Rafa Silva yerden gönderdi Devrim'e.
Rafa Silva tekrar topu önüne aldı.
Müdahale geldi.
İçeriye çevirdi ama biraz
Arkadan bir dokunuş ama
Ya bu sefer
bakmadan attı.
Arif Kocaman.
Kahraman o başkasını attırmak istedi.
Svensson.
Kim idi o?
Aynen. Keşke kendi vursaydı.
Kendisi vursa goldü yani.
Abraham.
Gol de aynen.
Beşiktaş oyunu istediği gibi yönlendiriyor. Zaten 2-0'ın da rahatlığı var.
Aynen öyle. Evet.
Kayserispor Beşiktaş'ı çok zorlayabilecek bir takım değil yani.
Rafa Silva yine yaklaştı ona. Şimdi Rashica top istedi. Onu gördü.
Eski gücünden uzak.
O.
Offside yoksa
Rashica ceza sahasında topu aldı.
Güzel bir atak.
Rashica yaptı ortayı.
Yapma ya.
Raşit Say.
Zor bir top durdurdu.
Kayseri hiç yok.
Taç Kayserispor'un.
Kayseri yok aynen.
Ya da
Kayseri yani eğer böyle oynarsa iki tane de ikinci yarı yer.
Git dedi. Geri oyununda.
Yer.
Oyuna doğru gönderdi. Yuk yükseldi. Kalesi Okay.
Isırması lazım biraz daha.
Cardozo'yu gördü.
Cardozo'yu gördü.
Cardozo. Miguel Cardozo dışarıya.
Cardozo!
Aa.
Bunu alkışlarım.
Evet.
Cardozo. Kaptanıyla gole yaklaştı.
Gol sandım ya.
Gol Kayserispor.
Bunu ben de alkışladım.
Bak habile yani Kayseri aralara kaçacağım, bir şeyler yapacağım.
Abi nasıl atamazsın sen oğlum?
Cardozo harbi var ya.
ona atsaydı.
Tüm takımın hayallerini şu an var, çok da yakın geçmiş ha.
İşte kaçan pozisyon.
Direğe bay bay yapmış be. Aa tam
2.
Ya abi tam Abraham'ın yerine bir tane Kızılağaç kütüğü koysanız daha iyi şerefsizim ya.
tuttu.
Neyse güzel. Hadi Abraham.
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 Abraham gole gidiyor.
Abraham.
Abraham.
Temi Abraham.
Abraham.
Abraham attı. Attı. Abraham attı.
3 oldu.
Abraham bravo.
Abraham attı.
Temi Abraham attı. Beşiktaş 3-0 yaptı.
Abraham sonunda babamın gönlüne girebildi.
Evet
<laughs>
Harbiden ya.
Abraham. 10 numara Abraham. Nasıl da bu?
Takipçiliği, koşusu,
Harbiden.
Öyle miydi?
hırsı, bitirici
Böyle
Yani var ya Abraham.
vuruşu.
Ya adamı biraz eleştirdim.
Temi Abraham.
Yapıcı eleştiri yaptım.
Evet.
3-0.
Adam da şey oldu yani böyle gaza geldi attı yani.
Maçın başından bu yana hep kovaladı.
Ama Kayserispor iyi asist yaptı ona.
Hep pres yaptı.
Vallahi Kayserispor'dan çok kötü bir top kaybı geldi.
Aralara girdi. Bu kez yine aynısını yaptı.
Güzel asist yaptı Kayseri.
Gol attı. Temi Abraham. Düdüğünü çaldı.
Evet, maç bitti.
Beşiktaş soyunma odasına 3-0'lık
Maç değil, ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
skorla gidiyor Kayseri'de.
Kayserispor'un nefesi ilk yarı Beşiktaş'a yetmedi. Beşiktaş da çok da öyle ahım şahım da top oynamadı.
Amşam oynamadı.
Yani Beşiktaş'ta sivrilen Orkun, Rafa Silva
Devrim miydi? Havuşağın adı.
devrim de yani bir şeyler yapmaya çalıştı yani.
Yani he, bir şeyler yapayım.
Bu üç kişinin haricinde olanlar idare ettiler yani.
Evet.
Kayserispor'un da dediğim gibi nefesi yetmedi. Zaten çok da bir gücü yok.
3 tane golü kalelerinde gördüler. Beşiktaş istese ikinci yarı 3 tane daha da atar.
Aynen.
İkinci yarıyı da izleyip göreceğiz. Başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, valla babam geneliyle tüm yorumu yaptı ama ben de aynı şekilde düşünüyorum ya. Kayseri hiç yani ısırmadı, hiç <coughs> öne çıkmadı, genelde savunmada karşıladı. Burada Beşiktaş'ın da tabii etkisi var ama ikinci yarı bakalım. Ben bu sonucun çok farklı olacağını düşünmüyorum. Maksimum bir gol daha eklenir diye düşünüyorum. Ama bakalım, hayırlısı.
Söyleyeyim mi?
Çocuklar.
Bence çok heyecanlı bir maç olmadı. Amcamın dediği gibi Beşiktaş istese 2-3 tane daha atar, ikinci yarıya bakacağım.
Beşiktaş ilk yarıda 3 golü buldu. 3 gol attı daha doğrusu. Bizi de şaşırttı. Ben hiç böyle 3 gol beklemiyordum Beşiktaş'tan. Kayseri de güzel oynadı ama nefesi Beşiktaş'a yetmedi. Abraham da gol attı. Hem ikinci yarıya bakacağız.
<laughs> İyi seyirler arkadaşlar. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Çevirdi yerden Mert direkt dibinde. Maçın başında olduğu gibi bu kez 21.
Kayserispor'un soldan atağını Mert önledi.
saniyede pozisyon.
Zaten Kayserispor'da Cardozo, Lionel Carol,
Karşılaşmanın başında da 38'de Beşiktaş golü yaklaştı.
Opoku.
Ramazan
Felix Uduokhai.
Opoku da var.
Ahmet abi bir şey
Yok. Önde
o kadar mı?
diyeceğim.
baskıyla giriş yaptı ikinci yarıya Kayserispor.
Videoda lollipop yesem ne olur?
Videoda lollipop yesen olmaz. Kayseri atak tazeliyor.
Yerden bir vuruş Rashica'da kaldı.
Top kaybı geldi.
Rashica.
Beşiktaş atağına dönüşebilir.
Dorukhan önünde bırakmadı. Rashica yerde kaldı.
Aynen öyle. Faul.
Top kapma mücadelesinde sarı kart geldi.
Sarı kart. <coughs> Dorukhan'a mı?
Hücum sürüyor.
Sol kanattan gelişen Kayseri atağı içeriye çevirdi.
Şimdi orta Tutsi'ye doğru. Tutsi.
İçeri boştu.
Evet, hadi devrim lan, bir
Devrim koşuya başladı.
Evet.
tane de sen at.
Devrim topu aldı.
Devrim geliyor.
Devrim Şahin ceza sahasında.
Hadi oğlum vur.
Devrim vurdu Bilal.
Devrim vurdu. Kaleci tuttu.
Bilal Bayazıt
Ay.
Tutma da oğlum sen de ya.
şimdi Ahmet
Offside'miş ya.
Offside miymiş?
He.
Gördüm dedi. Oku.
Şimdi Opoku ile çıkıyor Kayseri.
Etkili geldi Kayserispor.
Bu ne gitti be?
Ev sahibi tehlikeli geliyor.
Ama
Of, çok güzel araya düşünmüştü ya.
Cardozo'ya doğru sekti. Kafa vuruşu Mert.
Kayseri biraz bir şeyler toparladı biraz sanki.
Opoku, Cardozo ve Tutsi birlikte geldiler. Yerden gönderdi oraya doğru müdahale geldi.
Opoku'dan içeriye.
Bu arada diğer tarafta bir gerginlik var. Abraham'la Yuk arasında oyun devam etti.
Şimdi evet, top
Rafa Silva topu aldı.
Bırak,
Rafa Silva.
Rafa'nın
Rafa Silva ceza sahasında.
devrimi attı.
Devrim.
Rafa Silva top ağlarda gol!
Oğlum devrimi attırsana.
O.
Ya Rafa, devrimi attıracaktın ya.
Rafa Silva Kayseri'de kariyerinin ilk hat-trick'ini yapıyor. Rafa Silva oynuyor, oynatıyor,
Aa, Rafa Silva. Rafa Silva iyi.
Bak Rafa Silva'ya şimdi kızdım ha.
golleri atıyor, hat-trick yapıyor.
Yani uşak koştu yanına yani.
Beşiktaş 4-0 yapıyor.
Bıraktı onu attı.
Rafa Silva.
Maça ağırlığını koyduğu anda fark yaratıyor.
Helal olsun bu arada. Beşiktaş 4 gidiyor yani. Ya Kayseri direnemiyor, direnemiyor.
Ancak Kayseri'de de çok ilginç anlar yaşanıyor. Bu pozisyonda
Yok, hiçbir şey yok.
burada karşılaşmanın hakemi avantajı oynattı.
Hiçbir şey yok. Faul yok. Avantaj doğru.
Sonrasında gerginlik yaşandı. Ben bu pozisyonu sizlere aktarırken diğer tarafta oyun devam etti. Rafa Silva geldi. Bir tarafta tartışma, bir tarafta savunma arkası koşu.
Acaba devrim? Yok. Tam çok da güzel koşuyordu devrim yani.
Orada da Rafa var.
Beşiktaş'ın hata.
Orkun Rafa Silva'ya. Rafa Silva ceza sahası açtı önünü.
Rafa içeride.
Rafa Silva, Abraham. Abraham sol ayak kanadıyla.
Abraham vurdu.
Abraham geri pası ataysın oğlum ya.
Orkun, Rafa Silva boş.
Kayserispor 10 kişi ileride.
Gördü onu. Rafa Silva.
Oo.
Rafa Silva ceza sahasına girdi.
Hadi. Gir biraz daha.
Rafa Silva, Kartal da geldi.
Tamuya.
Yerden bıraktı. Rafa topu aldı.
Rafa.
Rafa Silva Bilal.
Rafa vurdu, kaleci tuttu.
Öyle gol yemez güzel.
Bilal uçtu.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Benim görüşlerim şu şekilde. Kayseri'nin gücü yetmedi. Beşiktaş da rahatlıkla aldı bu maçı yani. Ben öyle düşünüyorum.
Beşiktaş bileğinin hakkıyla maçı aldı. Önceki mağlubiyetlerden, kötü oyundan biraz ders çıkarmış gibi. Biraz daha ciddiye aldılar işi. Orkun'la Rafa Silva iyi başladılar oyuna. Ama Orkun da bir düşüş oldu yani daha sonra. O ilk baştaki etkili performansını gösteremedi. Devrim Şahin miydi?
Aa, devrim güzel.
Yani inşallah bu başlangıcı böyle olur.
Evet devrim şey.
Evet.
Devamı da böyle olur. O uşak adam olur herhalde.
İnşallah.
Başarılar diliyoruz. 3 puan Beşiktaş.
Bence iyi bir maç oldu ama sıkıcıydı yani, çok heyecanlı ve zevk verici bir maç değildi. Kazanan Beşiktaş oldu. Bileğinin hakkıyla ve emeğiyle kazandı. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.